Ocak ayında üretici ve market arasındaki fiyat farkı en fazla %597 ile limonda görüldü. Limondaki fiyat farkını %380 ile patates, %267 ile mandalina, %215 ile kuru kayısı takip etti. Limon 7 kat, patates 4,8 kat, mandalina 3,7 kat, kuru kayısı 3,2 kat fazlaya satıldı. Üreticide 4 lira olan limon 28 liraya, 4 lira olan patates 18 liraya, 11 lira 50 kuruş olan mandalina 42 liraya, 140 lira olan kuru kayısı 442 liraya markette satıldı. Ocak ayında markette en fazla fiyatı artan ürün kuru fasulye, üreticide ise portakal olurken fiyatı en fazla düşen ürün markette patlıcan, üreticide karnabahar oldu. Ocak ayında markette 41 ürünün 23'ünde fiyat artışı görülürken 18 üründe fiyat düşüşü görüldü. Markette fiyatı en fazla artan ürün %15 ile kuru fasulye oldu. Kuru fasulyedeki fiyat artışını %12 ile kırmızı mercimek, %11 ile sivri biber ve kuru kayısı izledi. Markette fiyatı en fazla azalan ürün ise %27 ile patlıcan oldu. Patlıcandaki fiyat düşüşünü %23 ile karnabahar, %20 ile marul, %17 ile havuç takip etti. Ocak ayında üreticide 33 ürünün 12'sinde fiyat artışı görülürken 14'ünde fiyat düşüşü görüldü. 7 üründe ise fiyat değişimi yaşanmadı. Üreticide en fazla fiyat düşüşü %47 ile karnabaharda görüldü. Karnabahardaki fiyat düşüşünü %45 ile limon, %29,5 ile patlıcan, %28 ile mandalina izledi. Üreticide en çok fiyat artışı %26 ile portakalda görüldü. Portakaldaki fiyat artışını %23 ile havuç, %15,5 ile maydanoz, %13 ile sivri biber takip etti. Karnabaharda erkenci, orta ve geççi çeşitler havaların iyi seyretmesiyle hepsinin aynı dönemde hasat edilmesiyle ürün fazlalığından kaynaklı fiyatta düşüş yaşandı. Havaların sıcak gitmesi sebebiyle birim alandan alınan verimin artması patlıcan rekoltesini artırdı. Bu da üreticilerimizin fiyatlarının gerilemesine sebep oldu. Yeşil sebzelerde ıspanak, marul, yeşil soğan, pırasa gibi talepteki azalmadan kaynaklı fiyat düşüklüğü yaşandı. Limonda dalında alım satım durgun olduğu için çiftçilerimiz mağdur olurken yeterli talebin olmaması da fiyatları düşürdü. Mandalina'da sezon sonuna yaklaşıldığı için ve diğer narenciye ürünleri gibi bekletilemediğinden dolayı fiyat düştü. Portakal ve havuçta talebin artmasından dolayı fiyat yükseldi. Ziraat odalarımız aracılığıyla girdi piyasalarından aldığımız fiyat verilerine göre Ocak ayında Aralık ayına göre üre ve amonyum nitrat gübresi %10, amonyum sülfat gübresi %6,3, 20-20 kompoze gübresi %5,6 ve DAP gübresi %3,5 oranında arttı.
Geçen yılın Ocak ayına göre üre gübresi %35,3, amonyum sülfat gübresi %34,4, DAP gübresi %32,9, 20-20 kompoze gübresi %29,1 ve amonyum nitrat gübresi %25,3 oranında arttı. Ocak ayında bir önceki aya göre besi yemi %3,6, süt yemi ise %3,4 oranında arttı. Bir önceki yılın aynı ayına göre süt yemi %24,6, besi yemi ise %24,2 oranında arttı. Son bir yılda elektrik fiyatında %30,4, tarım ilacında %30,2, mazotta ise %13,3 oranında artış yaşandı.